Bu tablo mutluluğun bileşimini temsil ediyor. Buradaki dilim insanın ihtiyaç duyduğu sevgi oranını gösteriyor. Buradaki dilimse...
Hmm. Beynim inanılmaz. Sıkıcı bir şey konuşulunca onu duymamı engelliyor.
Hmm, bence senin beynin değil de onunki. Şu bitki çaylarından vazgeçse iyi olacak.
Bu dilimin gösterdiği oranın sınıf da olabilir.
Kalem için teşekkürler.
Önemli değil.
Hmm. Hey! Ne yapıyorsun öyle?
Bilmem. Sen ne yapıyorsun?
Kalem! Kalemimi çiğnemişsin.
Hayır, çiğnemedim.
Ah! Buna inanabiliyor musun?
Sakin ol, sadece bir kalem.
Haklıyken bana sakin ol deme. Yiyeceğin şeyleri çiğnersin, insanların eşyalarını değil.
Peki ya sakız?
Ne olmuş ki?
Sakızı yemezsin ama çiğnersin. Sonuçta sakız çiğneme diye bir şey var.
Evet ama o özellikle çiğnemek için yapılmış. Bu çiğneme kalemi değil. Kalemle yazarsın.
Dolma kalem var mesela. Dolma da yenen bir şey.
Başkalarının kalemlerini çiğneyemezsin işte. Bu toplumun temelinde yatan ilkedir. Saygı duy. Buna saygı duy. Ah, ah, özürle çözülemeyecek hiçbir şey yoktur Joe.
Hmm. Beni kalemi çiğnemekle suçlamanı affediyorum.
E, yapışkanını ödünç alabilir miyim?
Evet, tabii ki. Ama sakın çiğneyim deme. <laughs> Hey.
Ne yapıyorsun?
Adaleti sağlıyorum.
Yapışkan tüpünü çılgınlar gibi delmek nasıl bir adalet böyle? Ee,
Bunun karşılığında ne yapman uygun olur söyler misin?
öteki yanağımı çevirmek mi?
O zaman bunu yaparım.
Oh.
İşte hissettiğim bu duygu adalet açlığıdır. Bastır onu.
Ama ya nefret yerine sevgi sunarsan?
Evet, bu daha güzel. Ama adalet değil. Adalet budur, adalet budur. Bu, bu adalet bu.
Hmm. Ya, yapışkan için teşekkürler. Hmm. O halde arkadaşlığımızı kutlamak için onlara bir kart yapayım. Vay canına, ben yapışkan durum diye buna derim işte. <laughs> Amanın, ay. Darwin'in ödevi. Ah, şimdi neyi yapıştıracağım? <laughs> Bu okula gittikçe daha çok bağlanıyorum. <laughs> No. <laughs> Şimdi kendimle bile bağ kurdum. <laughs> Ay, aha.
Aa.
Tamam Joe, şimdi sargıları çıkaracağız ama önce seni uyarmak istiyorum. Elimizden geleni yaptık.
Aa! O kadar da kötü değil.
Bu yapışkanı şeyine yapışmış halde bulduk. Her neyse, bundan böyle daha dikkatli ol. Bu tüp deliklerle doluydu.
Ama Gumball'a ödünç verdiğimde öyle değildi.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm. Hmm. Hmm. Hadi ama.
Yapışkanı anlayabiliyorum ama yaldız niye? İskelete ruj sürmek gibi. Onu güzelleştirmez ki. Ah, haklıydın. Bence de şu kalem işini unutmalıydık. Dostum sakin ol lütfen. Al sana sevgi.
Bu, bu ödevim için. Ve bu da yaldız için.
Hadi patlat artık. Oh.
Senin sıranı da mahvetti. Al bunu çiğne.